Karayolları Bölge Müdürlüğü D655 Karayolu'nda yeni yol yapım çalışmasına başladı. Konuralp'ten Düzce istikametine giden güzergah üzerinde bozuk yol için yol Kuzey Çevre Yolu'ndan itibaren trafiğe kapatıldı. Düzce Akçakoca yolunda tek şeritten verilen yoldaki çalışmalar ise ilk olarak asfalt kazıma çalışmaları yapılan yolda daha sonra dolgular kaldırılacak ve yeni dolgular konulacak. Yaklaşık olarak 10 günlük çalışmanın yapılmasının ardından bozuk ve çukur yol düzenlenmiş olarak hizmete girecek.